Kabak üretiminde Türkiye'de ikinci sırada yer alan Düzce'de bu yıl on bin tonun üzerinde rekolte bekleniyor. Gölyaka ilçesine bağlı İçmeler Köyü'nde hasat şenliğine katılan Düzce Valisi Selçuk Aslan, gazetecilere yaptığı açıklamada Düzce'nin coğrafi işaretli lezzetlerinden birinin hasadını yaptıklarını belirtti. Kestane kabağı üretiminin dört bin dekarlık bir alanda yapıldığını ifade eden Aslan şöyle konuştu.
Sayın Valim, buradayız efendim.
Evet. İnşallah. Haydi bismillah. Düzce'mizin coğrafi tescilli kestane kabağı. Düzce'den Türkiye'ye. Ağızda lokum gibi erir. Hoş bir rayihası var. Düzce'nin bereketi bu kabağın biyolojisinde tüm Türkiye'ye lezzet olarak ilerleyecek. Hayırlı bereketli olsun diyelim çiftçilerimize. Bugün Düzce'mizin coğrafi işaret tescilli ürünlerinden, tarımsal ürünlerinden kestane kabağının hasatını yapıyoruz. Vilayetimizde takribi dört bin dekarlık bir alanda kestane kabağı üretimi yapılmakta. Bu üretim ölçeği itibariyle de ülkemizin, Türkiye'mizin en büyük ikinci kabak üreticisi pozisyondayız. Bu seneki beklentimiz on bin tonu aşması yönünde. Türkiye'de birçok marka, restoran Düzce kestane kabağını kabak tatlısı yapımında tercih ettiğini biliyoruz. Üreticilerimize hayırlı, bereketli, bol kazançlı bir sezon diliyorum. İnşallah bu konudaki destek ve teşviklerimiz gerek Tarım Bakanlığımız eliyle gerek il özel idaremiz eliyle devam edecektir. Tarımsal üretimin her alanında var olmaya çalışıyoruz. Çiftçimizi her alanda desteklemeye çalışıyoruz. Hayırlı uğurlu olsun.
Girmeyecek kabağa.
Evet.
Sertliği itibariyle.
Evet.
Ölçek itibariyle daha orta boyu mu daha lezzetli olur, büyük olan lezzetli olur.
Yoksa o şeyden anlıyoruz o. Tırnak
Tabii.
O hiç fark etmiyor.
girmeyeceksin.
Kabağın sertliğiyle alakalı.
Ha, kabağın sertliğiyle alakalı.
Evet.
Ama onu söyledi Sayın Valim. İyilerini İstanbul'a gönderiyormuş. Üçüncü sınıfları Ankara'ya. Öyle söyledi.
Böyle biz bu Ankaralılara şey yapmayın ne olur gözünüzü seveyim.
<laughs>